Başkent Üniversitesi Yükseköğretim Kalite Kurulu YÖKAK tarafından yürütülen iki bin yirmi bir yılı Kurumsal Akreditasyon Programı kapsamına alınmıştı. Yükseköğretim Kalite Kurulu üyeleri Başkent Üniversitesi'ni iki bin yirmi bir yılında ziyaret etmiş ve değerlendirme sürecini yürütmüştü.
Olarak görev yapıyorum. Ee, bu da benim ikinci değerlendiricilik tecrübem. Çok teşekkür ediyorum.
Kurul üyeleri Profesör Doktor Sultan Taşçı başkanlığında ara akademik değerlendirme sürecine başlamadan önce Profesör Doktor Mehmet Haberal'la düzenlenen yemekte bir araya geldi. Başkent Üniversitesi'nin bağlı kuruluşu olan Patalya Lakeside Resort Hotel'deki yemeğe Profesör Doktor Mehmet Haberal, Başkent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hakan Özkardeş, Başkent Üniversitesi Sağlık Kuruluşları Direktörü Profesör Doktor Ali Haberal, Rektör Yardımcıları, YÖKAK Kurul Başkanı Profesör Doktor Sultan Taşçı ile kurul ve değerlendirme takımı üyeleri katıldı.
Hiç ötesi yok. Yani görün deyin ki
Profesör Haberal yaptığı konuşmada önemli mesajlar verdi.
gerçekten sağlık ve eğitim herkese gerekli. Nasıl ki adalet herkese gerekli. Bugün burada oturuyorsak bu ülke olduğu için oturuyoruz. O zaman hepimizin müşterek bir tek menfaati var bu ülkeye. Hiç ötesi yok. Bu ülke olduğu için biz varız. Dolayısıyla görevimiz ne? Bu ülkeye sahip çıkmak. Bu ülkenin gelişmesine katkı sağlamak, yücelmesini sağlamaktır. Çok şükür. Biz Başkent Üniversitesi olarak bilesiniz ki bu ülkenin ay yıldızlı bayrağını dünyanın en tepesinde dalgalandırıyoruz her yerde. Hiç ötesi yok. En tepede dalgalanıyor. E diyoruz ki bakın ey dünya bilesin ki sende bir Türkiye var. Hiç ötesi yok. İşin gerçeği bu. Bunu söylemek durumundayız. Hakikaten baktığınız zaman bakın bugün burada rahat bir şekilde oturabiliyoruz arkadaşlar. Bu başlı başına bir ayrıcalıktır.
Mehmet Haberal, Başkent Üniversitesi'ne ilişkin de bilgiler aktardı.
Ben bu üniversiteyi bu ülke için kurdum, tamam mı? Ben bu ülkenin bir vatandaşıyım. Sağlıkta ve eğitimde ticaret yapılmazdı. Yaptığımız her şey bu ülke için. Ve Başkent Üniversitesi'nde gördüğünüz ne varsa hepsi Başkent Üniversitesi'nin kendi eseridir. Kendi alın terimizdir. Anaokulundan kolejlerine, otellerine, polikliniklerinden hastanelerine, diyaliz merkezlerine, tarlasından, kümesinden, tamam mı?
Orkestrasından, tekstilinden, inşaatından, çikolatasından, mutfağına Başkent Üniversitesi. Başkent Üniversitesi böyle bir Başkent Üniversitesi.
Profesör Haberal, üniversitelerin değerlendirme süreçlerinin bilimsel gelişime yapacağı katkının da altını çizdi. YÖKAK Kurul Başkanı Profesör Doktor Sultan Taşçı da yaptıkları değerlendirme sürecine ilişkin bilgi verdi.
Ölçütlerimiz var Yüksek Öğretim Kalite Kurulu'nun koyduğu. Sizin de az evvel ifade ettiğiniz standartların olması çok kıymetli. Bunlar bizi bir yerlere taşıyacak ama bir diğer taraftan bu standartlara üniversitelerin uygunluk sağlamakla ilgili çabaları da bizim için kıymetli. Başkent Üniversitesi iki bin yirmi bir yılında biz değerlendirmeye geldiğinde sağ olun, sizin de başkanlığınızda ve liderliğinizde Ali Haberal Hocam o dönem rektörümüzdü, Füsun Hocam ve Abdülkadir Hocam ve şimdi rahmetli anacağım Nermin Hocam. Biz hem çok güzel ağırlandık hem de bütün şeffaflığıyla her şeyi kanıtlarıyla burada bize açan bir üniversiteyle karşılaştık. Ben bir kez daha sizin şahsınızda tüm üniversite üst yönetimine, kıymetli hocalarıma çok teşekkür ediyorum.
Profesör Doktor Mehmet Haberal yemeğin ardından Yükseköğretim Kalite Kurulu üyelerine teşekkür etti. Yükseköğretim Kalite Kurulu üyeleri iki bin yirmi bir yılı Kurumsal Akreditasyon Programı değerlendirmesini dört günde tamamlamıştı.
Vazife biliyoruz. Ben Sultan Taşçı.
Ara değerlendirme toplantısı ise yine Başkent Üniversitesi Bağlıca Kampüsü Rektörlük binasında yapıldı. Rektör Profesör Doktor Hakan Özkardeş, rektör yardımcılarıyla senato üyeleri ve YÖKAK Kurulu üyeleri toplantıda hazır bulundu.
İstanbul Ticaret Üniversitesi Eğitim Bilimleri Bölüm Başkanıyım.
Başkent Üniversitesi adına Rektör Profesör Doktor Hakan Özkardeş'in bilgilendirme sunumu yaptığı toplantıda değerlendirme takımı ve akademik personel, kalite güvence sistemi, eğitim, öğretim, araştırma, geliştirme başta olmak üzere tüm süreçler yeniden ayrıntılı olarak değerlendirildi.
Yusuf Tansel, Mühendislik Fakültesi.
YÖKAK Kurulu üyelerinin değerlendirme toplantısı yirmi üç Temmuz'da sona erecek.
Gamze Sonbay, Akademik Değerlendirme Koordinatörü.